Merhaba arkadaşlar. Beypazarı'na geldik. Arıcı İrfan abimizden arı almak için Sakarya Pamukova'dan yola çıktık ve Beypazarı'na geldik. Kısmetse bugün arılarımızı alıp Sakarya'ya götüreceğiz. Bu şekilde İrfan abimin arılarıyla bu sezon çalışma fırsatı bulacağız. Evet, Beypazarı'ndayız. Buradan da arıların bulunduğu köyümüze geçeceğiz. Hadi hayırlısı bakalım. İnşallah süreci sizle paylaşacağım. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, İrfan abimizin arılığına geldik sanırsam. Şöyle bir yer var, girdik ama acaba doğru mu? Ağaçların arasından. Hadi hayırlısı bakalım. İnşallah doğru gelmişizdir. Ama arılık şu yukarıda görünüyor ama yanlış geldik sanırsam, buradan döneceğiz. Evet arkadaşlar, oradan çıktık. Bu defa doğru yerdeyiz. Arkadaşımız da hazırlanıyor. İrfan abimin mekanına geldik. Evet arkadaşlar, İrfan abimizin arılığındayız. Evet. Maşallah, subhanallah. İrfan abim bu işi yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiç bu kadarını tahmin etmemiştik. Videolarda da görmemiştik. Evet, İrfan abimiz de orada. Ahada arı kutularına çarptı müşterinin birisi. İrfan abim kızacak mı bakalım. İrfan abime de payı göndereceğim bu videoyu. Evet. Değerli arkadaşlar. Gidelim İrfan abimizle muhatap olalım. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, İrfan abimizin aralığındayız. İrfan abim maşallah. Müşterileri de var bayağı bir şurada. Sıramızı bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz üzere İrfan Bey şimdi bir arı aktarması yapıyor. Evet, arılığımız bu şekilde. Burada Ana arı kutuları dolu. Alt tarafta da bir arılık var. Aynen böyle. Yukarı kadar da aşağıda arılar var. Bu şekilde. Coğrafyada böyle baktığınız zaman karasal, kırsal bir iklim. Bozkır ama bal verimi yüksek. Muhtemelen çevre dışı dağlardan topluyor balını. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Sağlıcakla kalın. Tekrardan paylaşım yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, İrfan abimizden arılarımızı aldık. Arabamıza attık. Sakarya'ya doğru yola çıktık. İnşallah bu kadar yolu gelip gittiğimize değer. Hayırlısı bakalım. Denemeden görme şansımız yok. Sonuçlarını da inşallah sizlerle paylaşmak nasip olur. Takipte kalın. Hep beraber gelişimi arının görmüş oluruz. Bal verimini de görürüz inşallah. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İyi sezonlar diliyorum tüm arıcı arkadaşlarımıza.